Birinci soru. Yandaki üçgende A E doğru parçası kenar ortay olduğuna göre B C kenar uzunluğunu bulunuz. Şimdi A E kenar ortaysa buradaki B E ile buradaki E C birbirine eşit demektir. O halde iki x eksi beş eşittir x artı yedi denklemini çözmemiz gerekir. Burada bilinenler bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa geçirdiğimizde burası iki x eksi x olur. Burası da yedi artı beş olur. Burada x kalır, burası da on iki olur. X'i on iki olarak bulduk. Şimdi şurada x yerine on iki yazdığımızda iki kere on iki yirmi dört. yirmi dörtten beş çıktığında on dokuz olur. Burası da aynı şekilde on iki artı yedi on dokuz olur. Zaten bunlar birbirine eşittir. Dolayısıyla B C kenar uzunluğu on dokuzun iki katı otuz sekiz birim olarak bulunmuş olur. İkinci soru. Yandaki üçgende N K M açısının ölçüsü yetmiş iki derece, K N M açısının ölçüsü altmış sekiz derecedir. M N doğru parçası K M L açısının açıortay olduğuna göre K L M açısının ölçüsünü bulunuz demiş. Şimdi şuradaki verilmeyen açıyı bulalım önce. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. yetmiş iki ile altmış sekizi topladığımızda yüz kırk derece buluruz. yüz seksenden de yüz kırka çıkardığımızda geriye kırk kalır. M açısını kırk derece olarak bulduk. Şimdi bu M N açıortay ise burası da kırk derecedir. Bize buradaki K L M açısının ölçüsü sorulmuş. Şimdi üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. K açısı yetmiş iki derece, M açısı seksen oldu. Topladığımızda yüz elli iki derece olur. Şimdi yüz seksenden de yüz elli ikiyi çıkardığımızda geriye buradaki L açısının ölçüsünü yirmi sekiz derece olarak buluruz. Üçüncü soru. R S P üçgeninde R T doğru parçasıyla S P doğru parçası birbirine dik olduğuna göre Y eksi X değerini bulunuz. E şimdi şurası doksan dereceymiş. Buradaki R S T üçgeninde bakın bu yirmi yedi, bu da doksan. İkisini toplayalım. yüz on yedi derece olur. yüz seksenden de yüz on yediyi çıkardığımızda geriye altmış üç derece kalır. Buradaki Y açısının ölçüsü altmış üç derecedir. Aynı şekilde R T P üçgenine bakalım. Açılardan birisi doksan, diğeri otuz sekiz. Topladığımızda yüz yirmi sekiz olur. yüz seksenden de yüz yirmi sekizi çıkardığımızda geriye elli iki derece kalır. Bu x açısı da elli iki derecedir. Şimdi bize y eksi x sorulmuş. O halde altmış üçten elli ikiyi çıkarırsak işlemin sonucunu on bir derece olarak buluruz. Dördüncü soru. Aşağıda verilen A B C üçgenlerinde istenen kenar ortay, açıortay ve yüksekliği kareli kağıttan faydalanarak bulunuz.
B C kenarına ait kenar ortay. Şimdi B C kenarına baktığımızda orta noktası R noktası olduğu için buradaki A R doğru parçası B C'ye ait kenar ortaydır. Şimdi ikinciye baktığımızda A C kenarına ait açıortay denmiş. Şimdi şekli incelediğimizde A B'nin B C'ye eşit olduğu görülmekte. Yani bu ikizkenar üçgen. Burada açıortay aynı zamanda kenar ortay olacaktır. O zaman şu S noktası A C'nin kenar ortayı olduğu için bu B S doğru parçası aynı zamanda açıortaydır. Üçüncüye bakalım. B C kenarına ait yükseklik. Şimdi B C kenarına ait yükseklik A noktasından bakın bu şekilde dik olan A T doğru parçası olduğu için yüksekliğimiz A T doğru parçasıdır. Beşinci soru. Şekildeki çeşitkenar üçgen A C kenarı A B kenarının üzerine gelecek şekilde katlanıyor. Üçgen tekrar açıldığında elde edilen A P katlama çizgisi A B C üçgeninin hangi yardımcı elemanı olur? Evet. Şimdi katlandığında bakın şu şekilde bir katlama çizgisi oluşuyor burada. Şurası C üssü olmuş oluyor. Dolayısıyla bu A P çizgisi arkadaşlar açıortay olur. Doğru cevap C şıkkıdır. Birinci soru. Aşağıda uzunlukları verilen doğru parçalarını kullanarak hangileriyle üçgen oluşturulabileceğini bulalım. A şıkkı üç, üç ve beş birim verilmiş. Şimdi bunların üçü kullanılarak bir üçgen oluşturulabilir. Çünkü bakın şu iki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük oluyor. E, bu ikisinin de farkı e, diğer kenardan küçük oluyor. Dolayısıyla bununla bir üçgen oluşturulabilir. B şıkkına bakalım. iki, dört ve altı. Şimdi iki ile dördün toplamı altıya eşit oluyor. Dolayısıyla e, büyük olmadığı için bunlarla üçgen çizilemez. Gelelim C şıkkına. üç, dört ve altı. Burada da üç ile dördü topluyoruz. yedi oluyor, altıdan büyük. altı ile üçün farkı üç oluyor. dörtten küçük. Bakın bununla da bir üçgen oluşturulabilir. İkinci soru. Yandaki dörtgende x yerine yazılabilecek tam sayı değerlerinin toplamını bulunuz. A B D üçgenine baktığımızda x kenarı on ile altının toplamından küçük olacak ve on ile altının farkından da büyük olacak. Yani dört ile on altı arasında olacak. Alttaki B C D üçgenine baktığımızda bu sefer beş ile üçün farkından büyük olacak, beş ile üçün toplamından küçük olacak. Yani x sekiz ile iki değerleri arasında olmuş olacak. Şimdi bu ikisini birden değerlendirdiğimizde bu x sayısı arkadaşlar dört ile sekiz arasında değer alır. Şimdi e, x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı sorulmuş. X beş olabilir.
altı olabilir, bir de yedi olabilir. Bunları topladığımızda da on sekiz birim buluruz. Üçüncü soru. Yandaki şekilde P R S ve T S Y üçgenlerinin kenar uzunlukları tam sayıdır. R S ve Y doğrusaldır. Verilenlere göre R Y kenar uzunluğunun alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini bulunuz. Önce şuradaki R S'ye X diyelim. S Y'ye de Y diyelim. Şimdi X sıfır ile sekiz arasında değer alır. Y ise sıfır ile on altı arasında değer alır. X artı Y'nin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini bulalım. Ee, X en az bir olabilir. Y de en az bir olabilir. Dolayısıyla toplamları en az iki olabilir. Şimdi X en fazla yedi olabilir. Ee, Y de en fazla on beş olabilir. Bunları topladığımızda X artı Y en fazla yirmi iki olabilir. Dördüncü soru. Yandaki D E F üçgeninde D F doğru parçasının uzunluğu büyüktür. D E doğru parçasının uzunluğu olduğuna göre D F kenarının alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamını bulunuz. D F kenarına X diyelim. Şimdi bu X on beşte on ikinin toplamı olan yirmi yediden küçük olacak. Farklarından da büyük olacak. Ama burada bize demiş ki D F D E'den büyüktür. Yani on beşten büyük olacakmış. yirmi yediden de küçük olacakmış. Şimdi X'in alabileceği en küçük sayı on altıdır. En büyük sayı ise yirmi altıdır. Bunları topladığımızda da kırk iki buluruz. Beşinci soru. Aşağıdaki doğru parçalarından hangi üçü kullanılarak bir üçgen oluşturulamaz? Bir üçgen oluşturabilmemiz için arkadaşlar bir kenar diğer kenarların toplamlarından küçük, farklarından da büyük olacaktı. Şimdi burada üçgenin kenarlarını biz dört, beş ve dokuz alamayız. Çünkü dört ile beşin toplamı dokuz olur. Buradaki diğer kenara eşit olur. Dolayısıyla bir, iki ve dört birleştirilerek üçgen oluşturulamaz. Doğru cevap D şıkkıdır. Birinci soru. Aşağıda kenar uzunlukları verilen üçgenlerin açı ölçülerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız. A şıkkı. Üçgenimizin kenarları beş, altı ve on. Şimdi e, kuralımız şudur. Bir üçgende e, küçük açı karşısında kısa kenar, büyük açı karşısında da uzun kenar bulunur. O halde burada en küçük kenar e, A C olduğu için e, en küçük açımız B açısıdır. B açısının ölçüsü küçüktür. E, diğer kenar altı, bakın buradaki A B kenarı o zaman e, C açısı olacak. En büyük kenar da e, buradaki B C kenarı, o halde en büyük açı da buradaki A açısıdır. Gelelim B şıkkına. Burada da en küçük kenar L M, yani K açısının gördüğü kenar. Dolayısıyla en küçük açımız K açısı olacak. Sonra yedi birimle L açısı olacak. En uzun kenar da bakın sekiz birimle M açısı olacak.
Buraya bakalım şimdi. T R N üçgenine bakalım. En kısa kenar üç birim. O zaman R açısının ölçüsü küçük olacak. Sonra dört birim olan N açısının ölçüsünden en büyükleri de beş birim olduğu için bu da T açısının ölçüsüdür. İkinci soru, aşağıda açı ölçüleri verilen üçgenlerin kenar uzunluklarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi verilmeyen açıları bulalım önce. Burası yüz, kırk daha yüz kırk, geriye kırk kalır. Dolayısıyla buradaki şu e, D E ile E F'nin ölçüleri birbirine eşittir. Büyükten küçüğe doğru sıralarsak en büyük kenar D F kenarıdır. Sonra D E kenarı, bu da eşittir E F kenarınadır. B şıkkına bakalım. Verilmeyen açıyı bulalım. yetmiş beş ile on beşi toplarsak doksan olur. yüz seksenden doksanı çıkarırsak burayı da doksan buluruz. Şimdi en büyük açı doksan derece olduğu için K M kenarı en büyük kenardır. Sonra yetmiş beş yani K L kenarı olacak. En küçükleri de on beş derecenin gördüğü M L kenarıdır. C şıkkı açılara bakalım. altmış, altmış. O zaman burası altmış olacak. Çünkü bu bir eşkenar üçgenmiş. Açıları altmış, altmış, altmış. Şimdi bunların kenar uzunlukları da birbirine eşittir. Dolayısıyla A B kenarı eşittir A C kenarına, o da eşittir B C kenarınadır. Üçüncü soru. Yandaki şekilde verilenlerden yararlanarak en kısa kenarı bulunuz. Şimdi verilmeyen açıları bulalım önce. Şu ortadaki E B C üçgenine baktığımızda elli derece, altmış derece, toplamı yüz on olur. Geriye yetmiş derece kalır. Şimdi burası da altmış dereceymiş. Şu iki açı birbirine eşit. Şu açıyı bulalım. altmış, kırk daha yüz, geriye seksen derece kalır. Burası da seksen olur o zaman. E, altmış sekiz, seksen daha yüz kırk sekiz. yüz seksenden yüz kırk sekizi çıkarırsak buraya da otuz iki kalır. Şimdi en kısa kenarı bulacağız. Ee, en küçük açı otuz iki. otuz ikinin gördüğü o zaman şuradaki E B daha kısadır. Buradaki A B C üçgenine göre. Şimdi ortadaki üçgene bakalım. Burada e, açılar altmış ve elli, yetmiş. O zaman en küçük açı elli olduğu için elli derecenin gördüğü şu kenar daha kısadır. Gelelim buradaki E C D üçgenine. Burada da açılara baktığımızda altmış, seksen ve kırk. En küçük açı kırk olduğu için kırk derecelik açının gördüğü E C kenarı en kısa kenardır. Dördüncü soru. Bir A B C üçgeninde A açısının ölçüsü küçüktür C açısının ölçüsü verilmiştir. A C doğru parçasının uzunluğu yedi santimetre, A B doğru parçasının uzunluğu dokuz santimetre olduğuna göre B C uzunluğunu alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz. A B C üçgenini çizelim.
A köşesi, B köşesi, burası da C köşesi. Şimdi A C doğru parçasının uzunluğu yedi santimetreymiş. A B doğru parçasının uzunluğu dokuz santimetreymiş. B C kenarına da X diyelim. Şimdi burada A açısı ölçüsü C açısının ölçüsünden küçük verilmiş. O zaman X arkadaşlar dokuzdan daha küçük olacak. Çünkü A B'yi gören, çünkü A açısının gördüğü kenar X kenarı, C açısının gördüğü kenar da buradaki A B kenarı yani dokuz. X dokuzdan küçükmüş. Şimdi kuralımız şuydu. Üçgende bir kenar diğer kenarların toplamlarından küçük, farklarından da büyük olacaktı. Şimdi bunların farkları dokuz ile yedi, farkları ikidir. Dolayısıyla x iki ile dokuz arasında olacaktır. X'in alabileceği tam sayı değerleri üç olabilir, dört olabilir, beş olabilir, altı olabilir, yedi olabilir ve sekiz olabilir. Cevabımız budur. Beşinci soru. Bir A B C ikizkenar üçgeninde A B ve B C kenar uzunlukları on santimetre. A açısının ölçüsü altmış derecedir. Buna göre A C uzunluğunun alabileceği tam sayı değerlerinin toplamının kaç santimetre olduğunu bulunuz. Önce A B C üçgenimizi çizelim. Burası A, burası B, burası da C kenarı olsun. A B doğru parçasının uzunluğuyla B C doğru parçasının uzunluğu birbirine eşittir ve onar santimetreymiş buralar. Şimdi A açısının ölçüsü altmış dereceden kısaymış. Şimdi arkadaşlar şöyle düşüneceğiz. Bu bir ikizkenar üçgendir. Şu kenarlar birbirine eşittir. A açısının ölçüsü altmış dereceden küçükse o halde B açısının ölçüsü arkadaşlar altmış dereceden büyüktür. Yani buradaki A C kenarı buradaki diğer kenarlardan daha büyük olacak. Yani x büyüktür on ve ikisinin toplamından da küçük olacaktır. Şimdi x on ile yirmi arasındadır. A C kenarı on bir olabilir, on iki olabilir, on üç olabilir, on dört olabilir, on beş olabilir, on altı olabilir, on yedi olabilir, on sekiz olabilir ve on dokuz olabilir. Bu sayıları topladığımızda da yüz otuz beş santimetre buluruz. Altıncı soru. Şekildeki K L M N dörtgeninde N K M açısının ölçüsü elli dört derece, M K L açısının ölçüsü kırk beş derece, L M K açısının ölçüsü altmış sekiz derece ve K M N açısının ölçüsü kırk dört derecedir. Buna göre en uzun kenar aşağıdakilerden hangisidir? Önce verilmeyen açıların ölçülerini bulalım. Şimdi buradaki N açısına bakalım öncelikle. elli dört ile kırk dördü topladığımızda doksan sekiz derece yapar. yüz seksenden de doksan sekizi çıkardığımızda geriye seksen iki derece kalır. Burada da kırk beş ve altmış sekiz verilmiş. Bu ikisini topladığımızda yüz on üç olur. yüz seksenden yüz on üçü çıkardığımızda da altmış yedi derece buluruz.
Şimdi bize en uzun kenar sorulmuş. En büyük açı bakın seksen iki derece ile bu N açısı. O zaman bunun gördüğü şuradaki K M kenarı en büyüktür. Yalnız bu ortak kenar olduğu için K L M üçgeninde de bakmamız lazım. Burada açılar kırk beş, altmış yedi ve altmış sekiz. Şimdi altmış yedinin gördüğü mü büyüktür, altmış sekizinki mi? Dolayısıyla altmış sekiz daha büyük olduğu için altmış sekizin gördüğü K L doğru parçasıdır. Doğru cevap A şıkkıdır. Birinci soru. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Şimdi birinci ifadede A iki santimetre, B beş santimetre, C altı santimetre ise A B C üçgeni çizilemez denmiş. Şimdi bir üçgende bir kenar diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçük olacak. Uzunlukların farkından da büyük olacak. E, dolayısıyla burada bakın iki ile beşi topluyoruz. E, yedi oluyor, altıdan büyük. İşte altı ile ikinin farkı dört oluyor, beşten küçük. Dolayısıyla bu çizilebilir. Bu yanlış olmuş. Geçelim ikinciye. Üç açısının da ölçüsü verilen belirli bir üçgen çizilebilir. Şimdi bu yanlış olmuş. Çünkü en az bir tane kenar verilmelidir arkadaşlar. Dolayısıyla bu yanlış. Geçelim üçüncüye. Bir kenar uzunluğu verilen eşkenar üçgen çizilebilir. Doğru. Eşkenar üçgen olduğu için tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Ee, burada K açısının ölçüsü altmış beş derece, L açısının ölçüsü elli derece ve M açısı on santimetre ise K L M üçgeni çizilebilir denmiş. Şimdi iki tane açısı varsa üçüncü açıyı da bulabiliriz. E, bir tane de kenar var. Dolayısıyla bu çizilebilir. Doğrudur. Geçelim diğer maddeye. İki açısının ölçüsü ve bu açılar arasındaki kenar uzunluğu verilen üçgen çizilemez. Bu yanlıştır. E, çizilebilir olacaktı. Çünkü iki açısı ve aralarındaki kenar uzunluğu veriliyorsa bu çizilebilir. Yanlış olmuş. E, sonuncuya bakalım. D on iki santimetre, E beş santimetre, F açısı da doksan derece ise D E F çizilebilir denmiş. Bu da doğrudur. Bakın iki kenar verilmiş ve aralarındaki açı verilmiş. Dolayısıyla bu da çizilebilir. Doğrudur. İkinci soru. Cetvel ve açı ölçer yardımıyla aşağıda verilen açı ölçüsü ve kenar uzunluklarından hangileri ile üçgen çizilebileceğini belirleyiniz. A şıkkı üç kenar uzunluğu verilmiş. Burada sadece cetvel ve açı ölçer kullanılarak çizilebilir diye sorulduğu için bunu çizemeyiz. Çünkü burada pergel gerekli. B şıkkına bakalım. İki kenar ve bu iki kenarın arasındaki açı verilmiş. Bunu cetvel ve açı ölçer yardımıyla çizebiliriz. Üçüncüye baktığımızda üç tane açı ölçüsü verilmiş. Hiç kenar verilmemiş. En az bir tane kenar verilmesi gerekiyordu. Bunu da çizemeyiz. Ç şıkkına bakalım. İki açısı ve bir tane kenar uzunluğu verilmiş. Arkadaşlar iki açısı verildiyse üçüncü açıyı da biz bulabiliriz. Dolayısıyla bir de kenar var. Bu çizilebilir. Çizilebilecek olanlar B ve D'dir. Üçüncü soru, cetvel, pergel ve açı ölçer yardımıyla aşağıda verilen açı ölçüsü ve kenar uzunluklarına uygun üçgenler çiziniz. A şıkkı P üç santimetre, R dört santimetre ve S de beş santimetre olan üçgeni. Arkadaşlar önce S kenarını çizeriz beş santimetre.
Pergel yardımıyla bakın şuradan bir üç santimetrelik bir şey çizeriz. Bakın çember. Sonra buradan dört santimetrelik bir çember çizeriz. Sonra bunları birleştirdiğimizde şu şekilde bir üçgen oluşur. Burası üç santimetre olur. Burası da dört santimetre olur. B şıkkı N sekiz santimetre, T sekiz santimetre, P açısı da altmış derece olan bir üçgen. Bu üçgen eşkenar üçgendir. Çünkü bakın taban açıları birbirine eşit. Çünkü ikizkenar üçgenmiş bakın buralar sekiz sekiz. Bunlar birbirine eşit olacak. E bu da altmış ise geriye zaten gene altmış altmış kalacaktır. Dolayısıyla bir eşkenar üçgen olur. Üç kenar da birbirine eşit çıkar. C şıkkı A açısı elli derece, C açısı yetmiş iki derece ve B kenarı da altı santimetre denmiş. Şimdi bunu da çizebiliriz arkadaşlar. İki açısı ve bu açıların arasındaki kenar belli. Şurası B kenarı olsun altı santimetre. Burası A açısı olsun elli derece. Burası da C açısı olacak yetmiş iki derece. Bakın burası yetmiş iki, burası da elli. Bu şekilde bir üçgen çizebiliriz. Ç şıkkı K açısı yüz derece, M yedi santimetre, N de beş santimetreymiş. Burada da iki kenar belli ve bu iki kenarın arasındaki açı belli. Şurası M olsun. Şimdi şurası yüz derece olacak. Bakın şöyle yüz derece. Burası K açısı olacak. Şurası beş santimetrelik N kenarı. Bu da yedi santimetrelik M kenarı. Sonra bunları birleştirdiğimizde üçgenimiz bu şekilde olmuş olur. Dördüncü soru. Bir K L M ikizkenar üçgeninde L K M açısının ölçüsü yüz yirmi derecedir. Buna göre üçgenin kenarları arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru verilmiştir? Evet, geniş açılı bir üçgen. Bakın şu şekilde. Burası L, K ve M kenarı köşeleri olsun. Burası yüz yirmi dereceymiş. Şimdi e, ikizkenar üçgen olduğu için o zaman şuralar e, otuz ve otuz olacaktır. Şu kenarlarda birbirine eşit olacaktır. K L doğru parçasıyla K M doğru parçasının uzunlukları birbirine eşittir ve ikisi M L doğru parçasının uzunluğundan küçük olur. Doğru cevap D şıkkıdır. Birinci soru. Yandaki üçgenin hipotenüs uzunluğunu kenarların üzerine kareleri çizerek bulunuz. Üçgenin dik kenarlarından birisi iki birimmiş. Şuraya bir kare yapalım. iki birim karelik. Bir tane de buraya yapalım. iki birim kare. Bir tane de hipotenüse yaparsak. Şimdi burada dört birim kare çıktı. Burada da dört birim kare çıktı. Şimdi hipotenüsün olduğu kareyi Küçük karelere ayıralım. Bakın şu şekilde. Dolayısıyla burada, burada dört tane yarım var. Dolayısıyla burası iki birim kare olur. Burası da iki birim kare. iki birim kare, iki birim kare. Toplamı sekiz birim kare oldu. Şimdi burada dört birim kare var. Burada dört birim kare var. Burada da sekiz birim kare var. O zaman dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşit oluyor. Hipotenüsün bulunduğu karenin alanını sekiz birim kare bulduk. Bunun bir kenarını bulunurken de şu şekilde yapacağız. Yani karekök sekiz. Bu da iki karekök ikiye eşittir. İkinci soru. Aşağıda kenar uzunlukları verilen üçgenlerin dik üçgen olup olmadıklarını belirleyiniz. A şıkkı on birim, yirmi dört birim, yirmi altı birim. Şimdi dik üçgen olabilmesi için dik kenarlarının karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Şimdi dik kenarlar on ve yirmi dört olsun. onun karesi artı yirmi dördün karesi eşittir yirmi altının karesi ediyor mu bakalım. onun karesi yüzdür. yirmi dördün karesi beş yüz yetmiş altıdır. yirmi altının karesi de altı yüz yetmiş altıdır. yüz ile beş yüz yetmiş altının toplamı altı yüz yetmiş altı olduğu için arkadaşlar bakın burada bir eşitlik sağlandı. Dolayısıyla A şıkkı bir e, dik üçgendir. Gelelim B şıkkına. K üç santimetre, M dört santimetre, N altı santimetre. Şimdi bunlar dik kenarlar olsun. E, üçün karesi ile dördün karesi e, altının karesine eşit mi bakalım. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, altının karesi ise otuz altı. Şimdi dokuz ile on altıyı topladığımızda yirmi beş olur. yirmi beş otuz altıya eşit çıkmadı bakın. Dolayısıyla e, B'deki üçgen dik üçgen değildir. C şıkkına bakalım. P üç birim, R üç kök üç birim, S altı birim. Şimdi üçün karesini alacağız. Sonra üç kök üçün karesini alalım. Eşit mi bakalım altının karesine. üçün karesi dokuz, üç kök üçün karesi yirmi yedi, otuz, e, altının karesi ise otuz altı. dokuz ile yirmi yedinin toplamı otuz altı eşittir otuz altı. Bakın burada da eşitlik çıktığı için C şıkkı da bir dik üçgendir. Üçüncü soru. Aşağıda koordinatları verilen noktalar arasındaki uzaklıkları bulunuz. Şimdi e, x eksenindeki uzaklığa bakalım. bir ile eksi yedi. Bu ikisinin arasındaki fark sekiz birimdir. sekizin karesi altmış dört olur. iki ile eksi üç arasındaki fark e, beş birimdir. beşin karesi ise yirmi beş yapar. altmış dört ile yirmi beşi topladığımızda da seksen dokuz yapar. A B kenar uzunluğu da karekök seksen dokuza eşittir. B şıkkı üç ile eksi ikinin arasındaki fark beştir. beşin karesi yirmi beş. beş ile eksi dört arasındaki fark dokuzdur. dokuzun karesi seksen bir. Toplamları da yüz altı yapar. O zaman M N doğru parçasının uzunluğu karekök yüz altı olur.
C şıkkı bir ile eksi dördün arasındaki fark beş, beşin karesi yirmi beş. bir ile eksi on birin arasındaki fark on iki, on ikinin karesi yüz kırk dört. Bu ikisini topladığımızda yüz altmış dokuz olur. O zaman K L doğru parçasının uzunluğu da karekök yüz altmış dokuz yani on üçe eşittir. Dördüncü soru. Yandaki A B C üçgeninde A H doğru parçası diktir, B C doğru parçası olduğuna göre A artı B toplamını bulunuz. Şimdi önce A B H üçgenindeki arkadaşlar bu A kenarını bulalım. yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş olur. yedinin karesi de kırk dokuz. altı yüz yirmi beşten kırk dokuzu çıkardığımızda on beşten dokuz çıktı altı. Burada bir kaldı. on birden dört çıktığında yedi. Burada da beş kaldı. beş yüz yetmiş altı bulduk. beş yüz yetmiş altı yirmi dördün karesidir. Karekök beş yüz yetmiş altı. O zaman A arkadaşlar yirmi dört olur. Burası yirmi dört. Şimdi buradan B'yi bulalım. Gene dik üçgen. Bunun karesiyle bunun karesini toplayacağız. B'nin karesine eşit olacak. beş yüz yetmiş altı artı yüz altı yüz yetmiş altı olur. altı yüz yetmiş altının da karekökü arkadaşlar yirmi altıdır. Yani buradaki B kenarının uzunluğu yirmi altı santimetredir. Bize A artı B toplamı sorulmuş. Şimdi A'yı yirmi dört bulduk. B'yi de yirmi altı bulduk. O zaman yirmi dört ile yirmi altının toplamı da elli yapar. Beşinci soru. Yandaki şekilde verilen A B C D dik yamuğunda C B kenar uzunluğunu bulunuz. C kenarından aşağıya doğru bir tane dikme indirelim. Şimdi burası üç santimetre. on birden üçü çıkarırsak geriye sekiz kalır. Burası da altı. Burada bir dik üçgen oluştu. altının karesi artı sekizin karesi eşittir. Buradaki C B'ye x dersek x'in karesine eşit olacak. altının karesi otuz altı, sekizin karesi altmış dört. Toplamı yüz yapar. Arkadaşlar karekök yüz de ona eşittir. Dolayısıyla buradaki x on santimetredir. Altıncı soru. Yandaki şekilde verilen A B C ikizkenar üçgeninde B C kenarına ait yüksekliğin kaç birim olduğunu bulunuz. A'dan B C'ye bir yükseklik indirelim şu şekilde. İkizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda kenar ortaydır. Dolayısıyla buralar altı, altı birim olarak ikiye ayrılır. Şimdi oluşan dik üçgende bu sekizin karesi eksi altının karesi bize buradaki yüksekliğin karesini verecektir. sekizin karesi altmış dört, altının karesi otuz altıdır. altmış dörtten otuz altıyı çıkardığımızda yirmi sekiz kalır. Şimdi H'nin karesi yirmi sekiz ise H'yi karekök yirmi sekiz olarak buluruz. Bu da arkadaşlar iki karekök yediye eşittir. Yedinci soru. Theodors Pisagor'dan yaklaşık yüz yıl sonra doğmuştur. Theodors dik üçgenleri kullanarak bir spiral oluşturmuştur. Bu spiral Theodors'un tekerleği olarak bilinir.
Yanda dik üçgenlerin birleştirilmesiyle oluşan Theodorus tekerleğinde her bir dik üçgeninin hipotenüsün uzunluğunu bulunuz. Bu uzunlukları karekökle ifade ettiğinizde nasıl bir örüntü oluştuğunu bulunuz. En küçük dik üçgenden başlayalım. Kenarlar bir, bir. O zaman birin karesi bir, birin karesi bir, bir ile biri topladığımız iki olur. Burasını karekök iki buluruz. Şimdi e, şu dik üçgene bakalım. ikinin karekök ikinin karesi iki, birin karesi bir. O zaman burası da karekök üç olur. Bunun karesi üç, bunun karesi bir. Burası karekök dört olur. Burası karekök beş. Bakın örüntümüz bu şekilde ilerliyor. Her seferinde karekökün içerisini bir artırıyoruz. Karekök on beş, karekök on altı ve karekök on yedi olarak buluruz. Örüntümüz de bu şekilde olmuş oldu. sekizinci soru. Şekilde A B C ve B C D ikizkenar dik üçgenleri verilmiştir. C D doğru parçasının uzunluğu beş santimetre ve E B doğru parçasının uzunluğu dört santimetre olduğuna göre A artı B değeri kaçtır? Evet. C D kenarı beş santimetre, E B kenarı dört santimetreymiş. A B C ve B C D ikizkenar dik üçgenlermiş. Şimdi arkadaşlar şurası da beş santimetre olur o halde. Şimdi şuradaki e, dik üçgende A kare artı dördün karesi eşittir yirmi beş olur. Buradan A kareyi dokuz olarak A'yı da üç olarak buluruz. Bakın A üç çıktı. Şimdi devam edelim. Şurada bakın yine bir dik üçgen var. beş, beş. beşin karesi yirmi beş artı yirmi beş elli olur. Karekök elli ise bakın şurası olacak. Bu da beş karekök ikidir. Şu kenarı bulduk. Şimdi buradaki A B C üçgeni de ikizkenar üçgendi. Burası da beş kök iki olur. Tekrar beş kök ikinin karesi artı beş kök ikinin karesini bulalım şimdi. beş kök ikinin karesi ellidir. elli, bu da elli yapar. Topladığımızda da yüz olur. Bu B'nin karesi demektir arkadaşlar. B'nin karesi yüz ise B de on olarak bulunur. Bakın A'yı üç bulduk. B'yi de on bulduk. A artı B sorulduğu için üç ile onu topladığımızda işlemin sonucunu on üç olarak buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır.